Cumhurbaşkanı Erdoğan pazar mesaisinde diplomasi trafiğine devam etti. Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüştü. İki lider kritik başlıkları masaya yatırırken Erdoğan 20 bin öğretmenin atama heyecanına da ortak oldu.
2024 Türkiye'sine halen vesayet dönemlerinin merceğinden bakan, değişime kapalı, dünyadan ve hayatın dinamiklerinden kopuk bu arkaik zihniyetin evlatlarımızın ufkunu karartmalarına müsaade edemeyiz.
Türkiye Yüzyılı maarif modelini eleştirenlere böyle tepki gösterdi. Eğitim öğretim meselesini siyaset üstü tutmaya özen gösteriyoruz dedi.
Türkiye'nin geleceği açısından böylesine hayati bir meselenin ideolojik kavgaların ve günlük siyasi polemiklerin mezesi haline getirilmesi yanlıştır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Öğretmenler Günü programındaydı. 20 bin öğretmenin atama heyecanına ortak oldu.
Hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah.
AK Parti döneminde eğitim ve öğretimde atılan adımları anlattı Erdoğan. Ataması yapılan öğretmenlere de meslek hayatlarında başarılar diledi.
Öğretmenlerimiz bilgiyi hikmetle yoğurup kalpleri terbiye eden birer gönül işçisi, milletimizin değerlerini yarınlara taşıyan birer köprü konumundadır.
Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le de telefonda görüştü. Bölgesel konular, ticaret ve ekonomi ele alındı.